Özdemir İnce, İmam Mustafa Demirkan'a dair. Muhabir arkadaşımız Sefa Uyar'ın yirmi beş Ağustos iki bin yirmi bir tarihli Cumhuriyet'te yayımlanan yazısını anımsamanın, anımsatmanın tam sırası. Diyanet'ten Atatürk'e hakaret eden Mustafa Demirkan'a ilişkin açıklama yapıldı. Diyanet, Ayasofya'da Erdoğan'ın gözü önünde Atatürk'e lanet okuyan Mustafa Demirkan'a ilişkin üç ay sonra kurumla bağ olmadığı için yapılacak işlem yok dedi. Reisül Kurra Vekili Mustafa Demirkan yirmi sekiz Mayıs'ta Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ve Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un da katılımıyla Ayasofya'da düzenlenen bir törende Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e lanet okumuştu. Konuya ilişkin sessizliğini koruyan Diyanet İşleri Başkanlığı, Demirkan hakkında disiplin sürecinin işletilip işletilmediğine ilişkin bir başvuruya yaklaşık üç ay sonra verdiği yanıtta Demirkan'ın altı Ocak iki bin on dokuzda yaş haddinden emekli olduğunu, kurumla bağ kalmadığını ve yapılacak işlem olmadığını belirtti. Diyanet, Osmanlı'dan itibaren var olan Reisül Kurra makamına yayımladığı Reisül Kurralık yönergesiyle resmiyet kazandırmıştı. Diyanet'in bağı kalmadı dediği Demirkan'ın halen Diyanet İşleri Başkanlığı sorumluluğundaki Reisül Kurra Vekili olduğu öğrenildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Meclis Başkanı Şentop'un katılımıyla yirmi sekiz Mayıs'ta Ayasofya'da gerçekleştirilen İTO Marmara Anadolu İmam Hatip Lisesi Hafızları İcazet töreninde Reisül Kurra Vekili Mustafa Demirkan, Ayasofya'nın müzeye çevrilmesini anımsatarak Atatürk'e hedef almıştı. Demirkan, Ayasofya gibi mabetler mabet olarak kalması için inşa edildi. Öyle bir zaman geldi ki bir asır gibi bir zaman içinde ezan ve namaz yasaklandı ve müze haline çevrildi. Bunlardan daha zalim ve kafir kim olabilir? Ya Rabbi, bir daha bu zihniyetin bu ümmetin başına gelmesini mukadder buyurma ifadelerini kullanmıştı. Tepki çeken ifadelerin ardından Demirkan hakkında çok sayıda suç duyurusunda bulunulmuştu. M H P Genel Başkanı Bahçeli ise Demirkan için Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e tahammülsüzlük, Türkiye Cumhuriyeti'ne tahammülsüzlüktür. Gizli FETÖ'cü olup olmadıkları mutlaka incelenmeli ifadelerini kullanmıştı. Bu süreçte sessizliğini koruyan Diyanet İşleri Başkanlığı tepki çekmişti. Konuya ilişkin dört Haziran'da Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi üzerinden bilgi edinme hakkı yasası kapsamında yapılan başvuruya yaklaşık üç ay sonra Diyanet İşleri Başkanlığı Disiplin ve Değerlendirme Daire Başkanlığı tarafından yanıt verildi. Reisül Kurralık makamının Diyanet'e bağlı olduğu anımsatılan, bu nedenle Diyanet'e bağlı olarak görev yürüttüğü kaydedilen Demirkan hakkında iç disiplin yollarına başvurulup başvurulmadığı sorulan başvuruya tek cümlelik yanıt veren başkanlık, Demirkan'ın altı Ocak iki bin on dokuzda yaş haddinden emekli olduğunu, kurumla herhangi bir bağ bulunmadığını ve yapılacak işlem bulunmadığını kaydetti. Diyanet İşleri Başkanlığı ile bağ kalmadığı açıklanan Mustafa Demirkan, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın faaliyetlerinde yer almakta ve Reisül Kurra Vekili unvanıyla görevine devam etmekte.
Pendik Erenköy Kur'an Kursu'nun düzenlediği hafızlığını ikmal eden öğrencilerin beşinci icazet merasiminde Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın yanında yer almış. Reisül Kurralık makamının oluşumuyla görev ve yetkilerine ilişkin usul ve esasları belirleyen yönerge, Diyanet'in yirmi dört Aralık iki bin yirmi tarih ve dokuz yüz on bir iki yüz doksan sayılı onayıyla yürürlüğe girmiş. Yönergeye göre Türkiye'deki bütün hafız ve kurra hafızların başı olan Reisül Kurra, Diyanete bağlı musafları inceleme ve Kıraat Kurulu Başkanlığı kararı ve Diyanet İşleri Başkanı onayıyla seçiliyor. Bu durumda Diyanet İşleri Başkanlığı yeni bir açıklama yapmak zorunda. Özdemir İnce.